İyi günler, ben Baran Yağcıoğlu. Bugün Blender Game Engine derslerinin dördüncüsünde oyun programlarında başlangıç noktası olarak kullandığımız karakterin gözünden sağa sol, yukarı aşağıya yönlere bakmayı nasıl yapıyoruz onu inceleyeceğiz. Ben yine Blender'ı Linux'ta çalıştığım için terminal penceresinden çalıştıracağım. Eğer Windows'ta çalışıyorsanız o zaman terminal penceresini sonradan, yani Blender'ı açtıktan sonra şu yukarıdaki Window menüsünde şu anda bende 4 tane komut var. Windows'ta çalışanlar için burada bir de Toggle System Console komutu var. Onu tıklayarak bizim başlangıçta açtığımız terminal penceresini sonradan açma imkanı var. O lazım olacak bize. Şimdi ilk önce Blender Game seçeneğini tıkladım yukarıdan. Bu küpü kullanacağız. Yapmak istediğim şey Blender Game Engine'i P tuşuna, play anlamına gelen P tuşuna basıp çalıştırdığımızda mouse'u ekranda sağa sola hareket ettirdiğimizde bu küpün de o yöne doğru yönelmesini, dönmesini, yani kendi Z ekseni etrafında dönmesini istiyoruz. Yani bu ekranda yapacak olursam şu hareketi yaptırmak istiyoruz Blender Game Engine'de. Bunu yaptırabilmek için ilk işlemimiz aşağıdaki zaman çizelgesi şimdilik bize lazım değil. Bu arada Screencast Keys'i açıyorum ki klavyeden bastığım tuşlar ekranın sol alt köşesinde gözüksün. Yalnız burada bir eksiklik var bu Screencast Keys'de. Her basılan tuşu göstermiyor. Mesela bu küpü hareket ettirmek istiyorum. G tuşuna bastım. Hareket ettiriyorum. G tuşuna bastığım sol alt köşede belirdi. Bir daha yapıyorum. G çıkıyor. Fakat mesela diyelim ki sadece Z ekseninde bu küpü yukarı aşağı indirip çıkarmak istiyorum. Bunun için G'ye bastıktan sonra bir de Z'ye basmam gerekiyor. Fakat Z tuşuna bastığım halde sol alt köşede Screencast Keys bu Z tuşunu göstermiyor. Ama ben zaten sürekli hangi tuşlara bastığımı da söylüyorum. Şimdi bu küpü seçiliyken aşağıdaki zaman çizelgesi şimdilik lazım değil. Onun yerine Logic Editor penceresini açtım. Ve bu pencerede en solda sensör, ortada controller ve sağda da actuators var. Biz burada sadece bir mouse sensörü ekliyoruz ve onun eventini, yani mouse eventini Buradaki seçeneklerden Movement, yani mouse'u Blender Game Engine ekranında hareket ettirdiğimiz zaman olacak şekilde ayarladım. Ve controller olarak da bundan sonra zaten hep Python ile çalışıyoruz. Bir Python controller'ı koydum. Orada script dosyasının ismini şu anda açtığım kutuda seçmem lazım. Burada herhangi bir seçenek yok çünkü henüz bir script dosyası oluşturmadık. Yukarıdaki pencereyi ikiye böldüm. Soldakini text editör haline getirdim. Ve aşağıdan New butonuna bastım. Ve script dosyasına da bir isim veriyorum. mouselook.py ismini verdim. Ve aşağıda biraz önce boş olan listeden şimdi en üst sıradaki bu dosyanın ismini tıkladım. Aradaki bağlantıyı da kurdum. Şu anda script dosyası Blender Game Engine'de çalışmaya hazır hale geldi. Yine her zamanki gibi basit bir deneme yapalım. Print dedim. mouselook.py. Terminal penceresinde bu satır defalarca print edilecek. Ben mouse'u Blender Game Engine ekranında oynattıkça, yalnız bu sefer öncekilerden farklı olarak mouse'un ekranda gözükmesi için import rasterizer dedikten sonra bir de rasterizer nokta show mouse parantez içerisinde true satırını yazdığımız zaman Blender Game Engine çalıştırdığımızda mouse'da gözükecek. Şimdi ben terminal penceresinde görünür hale getirdim sağ tarafta. Oraya da dikkat edeceğiz bir yandan. Şimdi P tuşuna bastım ve çalıştırdım. Sağ tarafa bakarsanız ortada Blender Game Engine Started dedi. Ben henüz mouse'u da hareket ettirmedim. Şimdi mouse hareket ettirmeye başladıkça benim o print satırı defalarca kere, yani mouse'un her bir piksel hareketinde oraya basılıyor. Demek ki programımızda bir hata yok. Yani ayarlamalarımızda artık yazmaya başlayabiliriz. Şimdi ilk yapacağımız iş, önce bu print satırını silebiliriz artık. Import BGE diye başlıyoruz. Her zaman bunu yazıyoruz. Yani Blender Game Engine'in library'sini programımızın içerisine dahil ediyoruz. Ondan sonra yapacağımız işlem, mouse'u Blender Game Engine ekranında hareket ettiriyoruz. Önceki derslerden hatırladığımız gibi En üst ve en sol köşe piksel cinsinden 0,0, yani x ve y'nin 0 olduğu nokta. X sağ tarafa doğru artıyor, y de aşağıya doğru artıyor ve en sağ en alt köşede en son piksellerin bulunduğu nokta. Diyelim ki tahmini söylüyorum. Mesela şu gördüğümüz gri kare şeklindeki ekran diyelim 600'e 600 olsun. Yaklaşık kare şeklinde. Sol üst köşe 0'a 0, sağ alt köşede 600,600. Bu programı kullanırken bize tam orta noktanın koordinatları lazım. Oraya center diyoruz. Bu orta noktanın koordinatları da yine diyelim bu tamamı 600'e 600 ise, örnek veriyorum. Tam orta noktada 300,300'dür. Ama bu ekran küçülüp büyüldüğü zaman değişik durumlar, değişik boyutlar ortaya çıkabilir. Onun için bu merkez noktanın koordinatlarını script dosyasının içerisinde şu şekilde elde ediyoruz. Mesela x koordinatı için center alt çizgi x ismini verdim. Blender Game Engine nokta render nokta get window width diyoruz. Sonra bunu bölü bölü 2 diyoruz. İki defa bölü işareti kullanmamızın sebebi sonucu integer olarak elde etmek istediğimiz için. Ve center y de aynı şekilde Blender Game Engine render nokta get window height diyoruz. Böylelikle merkez noktayı x ve y koordinatlarını elde etmiş olduk. Şimdi mouse'u biz hareket ettirsek bile buraya bir komut yazacağız şimdi. Bu komut mouse'u daima bu merkez noktasına yerleştirecek. Yani Blender Game Engine render nokta set mouse position parantez içerisinde center alt çizgi x virgül center alt çizgi y dedim. Bu kadarlık kısmını çalıştırdığımızda bastım P'ye. Ben mouse'u hareket ettiriyorum. Zorluyorum, yani sağa sola götürüyorum ama o en son yazdığımız satırdaki ifade mouse'u sürekli merkez noktada konumlandırmaya çalışıyor. Bu önemli. Çünkü birazdan bu küp objesini hareket ettirmek için, yani kendi z ekseninde sağa sola döndürmek için biz yön gösterme maksadıyla mouse'u ekranda sağa sola götüreceğiz. Yani hangi yöne doğru dönmesini istediğimizi ifade edebilmek için mouse'u küpün sağ tarafına veya sol tarafına götüreceğiz.
Her götürdüğümüzde bizim bulunduğumuz noktadan tam merkez noktaya kadar olan mesafenin piksel cinsinden aradaki farkı kullanılacak bu işlemi yapabilmek için. Ama aradaki farkı bulabilmek için de her zaman işlemi yaptıktan sonra, yani aradaki farkı bulduktan sonra mouse'un tekrar tam merkez noktaya konumlanması lazım. Çünkü daima offset olarak hesap ettiğimiz değeri bu merkez noktaya göre almak istiyoruz. Onun için sürekli olarak bu mouse'un biz hareket ettirdikten sonra tekrar orta noktaya getirilmesi lazım. Şimdi artık controller'ı elde etme için gerekli komutu yazmaya sıra geldi. Controller için bir isim verdim. Cont dedim. Eşittir. Blender Game Engine Logic nokta get current controller. Bu ifadeyi yazdığım zaman şu aşağıda ortadaki Python kontrolörünü bir obje olarak script dosyasının içerisinde elde etmiş olduk. Ve sağ tarafta da bize bir actuator lazım. Burada motion actuator'ını kullanıyoruz. Ona da bir isim verelim. Rot Z dedim ben. Yani küpü Z ekseni etrafında döndürdüğümüzü ifade etmesi bakımından bu şekilde bir isim seçtim. Bağlantıyı da kurdum. Şimdi bu yeni eklediğim actuator'ı script dosyasının içerisinde elde edebilmek için yazacağımız satır şu. Actuator alt çizgi rot Z diyoruz. Bir üst satırda elde ettiğimiz kontrolörden kullandığımız komut actuators köşeli parantez içerisinde şu sağ alt taraftaki kutunun içerisinde yazan rot z'yi buraya da yazıyorum. Rot z dedim. Ve bu actuator'ı da elde ettik. Şimdi bunu bir de aktive etmemiz lazım. Çünkü actuator'ı eğer script dosyasının içerisinden kullanıyorsak bizzat bizim aktive etmemiz lazım. Onu da yine controller activate parantez içerisinde bir üst satırda elde ettiğimiz actuator'ı burada parantez içerisinde yazdığımız zaman aktif duruma geçmiş oldu. Bir de mouse'u elde etmemiz lazım. O da yine controller nokta sensors Bu da controller ortadaydı. Ona bağlı olan sol tarafta sensörler var ki bir tane var şu anda. İsmi de şurada yazılı olan mouse. Büyük M ile başlıyor. Bu ismi kullanacağız şimdi. Sensors parantez içerisinde mouse dedim. Böylelikle mouse'u da elde etmiş olduk. Şimdi sadece bu aşağıda en sağdaki actuator, motion actuator'ın da rotation satırını değiştireceğiz. Zaten sadece Z değerini değiştirmemiz gerekiyor. X ve Y için bir değişiklik yapmayacağız. Çünkü küpün kendi Z ekseni etrafında dönmesini istiyoruz. İşte buradaki bu sayıları script dosyasının içerisinden şu şekilde değiştirebiliyoruz. Önce actuator'ın adını yazıyoruz. Bir yukarıda elde etmiştik. Burada drot komutu bu alttaki satırı ifade eden komut. Eşittir. Köşeli parantez içerisinde. Bunun için X ve Y'de bir değişiklik yapmıyoruz. Sadece Z için hani mouse'un pozisyonunu değiştirmiştik ya. O mouse'un değiştirdiğimiz pozisyonunun X değerinden merkez noktanın değerini çıkartacağız. Center X en yukarıda hesaplanmıştı. Ekranın tam orta noktasının X koordinatıydı. Burada aradaki fark, yani offset hesaplamış olduk. Yalnız piksel ile Blender birimi arasında fark olduğu için, yani piksel diyelim ki 600'e 600 piksellik bir ekranda çalışıyoruz. Ama şu arka plandaki Blender birimlerine bakarsanız neredeyse 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim kadar bir genişlik var. İkisi arasında bir dönüşüm yapabilmek için yaklaşık olarak bir çarpan kullanıyoruz. Mesela 0.005. Bunu daha önceki derslerimizde de incelemiştik. Böyle bir katsayı koyarsam arada düzgün bir orantı sağlanmış olacak. Sadece bu kadarlık bir kodla şimdi çalıştırıyorum ve küpü şu anda artık Blender Game Engine'de sağa sola döndürebilir hale geldik. Bu artık mouse'un gözükmesine gerek kalmadı. Normalde görünmesini istemiyoruz zaten. Tekrar P tuşuna bastım. Bu şekilde küp sağa sola dönebiliyor. İşlemimizin neredeyse yarısını tamamladık. Şimdi kamerayı da bu karakterin baktığı gözleri olarak düşünürsek, önce kameranın yerini Karakterin biraz üzerinde bir yerde bu şekilde yerleştirdim. Küp sağa sola dönecek. Kamera da aşağı yukarı doğru hareket edecek. Biz küpün hareketini yaptık. Fakat kameranın da küple beraber dönebilmesi için burada bir ilave işlem yapıyoruz. Önce kamerayı seçtik. Sonra küpü seçtik. Ctrl P'ye bastık ve artık küp kameranın parent'ı oldu. Dolayısıyla küp Z ekseni etrafında hangi yöne dönerse kamera da aynı yöne dönmek zorunda kaldı. Şu anda kamera açısından bakacak olursak ve P'ye basacak olursak karşıda hiçbir şey olmadığı için anlayamayız. Onun için bir tane bir plane ekliyorum. Shift A Mesh Plane. Plane'i büyütüyorum. G ekseninde. Ayrıca bir birim aşağıya aldım. İleriye bir yere de bir tane tam kameranın baktığı açıya. Bu arada kamera biraz daha aşağıya doğru baksın. Şuraya bir yere bir tane başka bir nesne koyacağım. Kursör burada. Yukarıdan bakıyorum. Kursörü şurada bir yere aldım. Oraya bir tane bir nesne ekledik. Şimdi kameradan bakıyoruz. O nesneyi aşağıya doğru aldım. Bu şekilde. Şu anda kameradan bakıyoruz ve Blender Game Engine'i çalıştırdım. Biraz önce yaptığımız işlem sayesinde mouse'u sağa sola hareket ettirdiğimde küp objesi de sağa sola doğru dönüyor. Kamerada parent'ı olan küp objesinin hareketini aynen uygulamak zorunda olduğu için sağa ve sola doğru bakma olayını bitirmiş olduk. Geriye bir tek kameranın aşağı yukarı doğru dönmesi olayı var. Yani yakından bakarsak kamera seçili şu anda. Rotate X dedim. Kamera bu şekilde aşağı yukarı bakmasını istiyoruz. Ama bunu mouse'un yukarı aşağı doğru hareketiyle gerçekleştirmek istiyoruz. İlk yapacağımız iş kamera seçiliyken ona bir actuator ilave etmek. Motion Actuator'ı, ona da Rot X adını veriyorum. Ve biraz önceki kontrollere bağlantı kurabilmek için yaptığımız iş kamera seçili, Shift tuşuna basarak küpü de seçiyorum. İkisi beraber seçili şu anda. Böylelikle biraz önce küp için uygulamış olduğumuz o yani sensör ve controller da ekranda. Aynı zamanda kamera için eklediğimiz bu actuator da ekranda.
Ortadaki controller'a kameranın motion'ını bağlamamız gerekiyor. Onun için bu bağlantıyı kurdum. Bunu yaptığım zaman biraz önceki script dosyasının içerisinden artık bu en son eklediğimiz kamera için eklemiş olduğumuz RotX isimli actuator'a da ulaşma imkanına kavuştuk. Şimdi onu yazalım. Araya gireceğiz onları. Mesela bu arada actuator alt çizgi rotx diyorum. Bu kameranın motion actuator'ı. Controller nokta actuators ve köşeli parantez içerisinde rot x diyoruz. Bunu yaptığımız zaman artık kameranın actuator'ını burada elde etmiş olduk. Onu aynı zamanda bir de aktive etmemiz lazım. Aynı küp için yaptığımız işlemdeki gibi. Alt çizgi rot x dedim. Ve sadece şuraya bir satır ekleyeceğiz. Aynı küpü döndürdüğümüz zamanki gibi. Bu sefer rot x nokta drot diyoruz. Ve eşittir dedikten sonra bu sefer rotasyon kameranın kendi x ekseninde olduğu için ilk bölüme yazmamız gerekiyor ifadeyi. Yine nokta 0.005 çarpı parantez içerisinde bu sefer mouse'un Y pozisyonu gerekli. Onun için köşeli parantez içerisinde 1 yazıyoruz. 0 x manasına, 1 y manasına geliyor. Eksi merkez noktanın da y koordinatını yazdım. Bu x yönündeki rotasyondu. Y için 0, z için 0 veriyoruz. Ve köşeli parantezden kapattığım zaman kamera içinde işlemi yapmış olduk. Kamera açısından bakıyoruz. Biraz yakınlaştım. P'ye bastım. Ve mouse'u aşağı yukarı hareket ettirdiğimde yukarı aşağı, sağ sol. Fakat şu alttaki plane objesinin rengini biraz değiştirelim. Daha iyi anlaşılsın. Aşağıdan Viewport Shading'den Texture'e geçtim. Ve sağ taraftaki render kısmında da yine Shading'de GLSL'i seçtim. Yukarıdan bakarken ışık kaynağından kopyalayarak dört köşeye birer tane koydum. Ve tekrar alttaki plane objesi seçiliyken ona bir materyal veriyorum. Rengini bir miktar değiştirdim. Arka plan World kısmından değiştiriliyor. World'e girdim. Arka plan rengini de açtım biraz. Şimdi tekrar P'ye bastım. Yine de bu plane'in rengini biraz daha koyu yapmak istiyorum.
Bu şekilde. Tekrar P'ye bastım. Evet, şimdi mouse hareket ettirmeye başladığım zaman sağ, sol, yukarı, aşağı veya tam arkaya da bakabiliyoruz. Normalde First Person Shooter ismi kullanılıyor. FPS. Burada yaptığımız işlem işte bu kadar. Kısa bir script dosyasıyla bu işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Burada bir tek hata var. İlk çalıştırdığımda mouse'un yeri mesela diyelim şu sağ alt köşede bir yerdeyken P tuşuna basarsam ve mouse'u oynatırsam birden görüntü ortadan kayboluyor. Bunun sebebi sadece o birinci seferde mouse merkez noktadan çok uzakta bulunduğu için bu aradaki offset farkı yüzünden ilk anda görüntünün açısı çok değişik olduğu için çok ayrı bir yere gidiyor. Onu şu şekilde düzeltiyoruz. Bir ilave yapacağız, bir düzeltme yapacağız. Yapacağımız iş şu. Bu en son yazdığımız iki satırı ilk olarak bir fonksiyon içerisine alıyoruz. Ona bir main isimini verdim. Fonksiyondan sonraki satırlar biliyorsunuz bir tab içeride yazılıyor. Bir de burada ilk sefer için bir algoritma kullanacağız. Bir değişken tanımlıyorum fonksiyondan önce. First time eşittir true diyoruz. Ve fonksiyon içerisinde de bir if ifadesi kullanıyoruz. If not, yani ilk sefer değilse, yani birinci sefer değilse bu iki satırı, yani rotasyonla ilgili ifadeleri kullanıyoruz. Bu arada first time fonksiyonun dışında tanımlandığı için onun global bir değişken olduğunu ifade etmek için şimdi yazdığım satırı da ilave etmek zorundayız. Değilse, yani ilk sefer değilse o zaman bu first time değişkenini de false değerine getirmemiz gerekiyor ki bir dahaki sefer direkt üstteki iki satırı çalıştırsın. Zannederim tamam. Şimdi artık mouse sağ alt köşedeyken bile P tuşuna basacak olursam o deminki hata gerçekleşmeyecek. Yalnız bir hatamız var mı diye bakıyorum. Subwindow scissor set doesn't exist demiş. Ona bir bakayım ben.
Evet, burada bu rotation ile ilgili iki satırı bir fonksiyonun içerisine aldıktan sonra yapmamız gereken bir işlem daha var. O da küp objesi seçiliyken, yani karakterin kendisi seçiliyken, hatırlarsak bu Python kontrolünü yazarken burada script seçili ve script dosyamızın ismi mouselook.py seçili. Fakat biz artık sadece bu main fonksiyonunun çalışmasını istiyoruz. Yani mouse'u hareket ettirirken Blender Game Engine'de sadece bu fonksiyon defalarca çalışsın istiyoruz. Onun için script yerine modül seçeneğini tıklıyoruz ve yan taraftaki kutunun içerisine de mouselook nokta main diyoruz. Yani önce modülümüzün ismini yazıyoruz. Mouselook. Bu sefer py'yi kullanmıyoruz. Sadece mouselook yazıyoruz. Noktadan sonra da çalıştırılmasını istediğimiz fonksiyonun ismini yazıyoruz. Burada main fonksiyonun ismi. Bu şekilde yaptığımız zaman böylelikle hem bu yukarıdaki ifadeler, bu import rasterizer'dan başlayan üstteki satırlar her seferinde çalıştırılmıyor. Zaten doğrusu da o. Initialization bir kere yapılıyor. Yani bu üstteki satırlar çalıştırılıyor. Daha sonraki mouse hareketlerinde sadece bu main fonksiyonu çalıştırılması lazım. Bu modül seçeneğini kullandığımızda bu işlemi yapmış oluyoruz. Ve tekrar biraz daha yakından bakayım. P'ye bastım. Ve bu sefer D yine bir hata var. Bu seferki eksiğimizde yukarıdaki 3. satırda mouse'u tam merkez noktaya aldığımız bir ifademiz vardı. Bu ifade yukarıdaki main fonksiyonun dışında kalan satırların içinde olduğu için sadece bir kere çalıştırıldı ve bir daha çalıştırılmadı. Onun için bu satırı bizim sürekli kullandığımız main fonksiyonun içine de yerleştirmemiz lazım. Bu iki tane rotasyon ifadesinden sonra sıraya onu da koydum. Böylelikle mouse'un her bizim tarafımızdan yapılan her hareketten sonra tekrar merkez noktaya alınmasını sağlayan bu satırı buraya da girmiş oldum. Şimdi artık başka hatamız yok. Çalıştırdım ve düzgün bir şekilde mouse nerede olursa olsun P'ye bastığımda işlemimiz gerçekleşiyor. Tablonun arka tarafı, bu da ön tarafı. Biraz da yukarıdan bakarken şu objeden birkaç tane daha yerleştirelim. Bu şekilde. Ve yaptığımız işlemi daha net bir şekilde görelim.
Evet, bu kadar yeter herhalde. Yine kamera açısından bakıyorum. Bir de şöyle büyük ekranda bakalım. P'ye bastım. Şu anda çalışıyor Blender Game Engine. Ve en son yerleştirdiğim objeler de bu şekilde görüntüye geldi. Evet, oldukça kısa bir script dosyası bu. Sadece şu bir ekrana bile sığdı. Burada tabii bir takım modifikasyonlar yapılabilir. Mesela bu offset hesabı, şu iki satırdaki rotasyon hesaplanırken offset hesabı bir fonksiyon içerisine konulabilir. Ayrı bir fonksiyon içerisine. Mesela ona get offset position ismi veririz fonksiyona ve bu hesaplamayı orada yaptırırız. Onlar artık programla ilgili şeyler. İstediğiniz geliştirmeyi bu kod üzerinden yapabilirsiniz. Ama en temel hali bu şekilde. Bu derste de bu konuyu incelemiş olduk. Hepinize iyi günler.